Evet arkadaşlar, o paranormal, paranormal video geldi. Ne oldu öyle az önce? Ay. Abi çok korkuyorum abi. Yeter artık benle uğraştığınız. Yeter. Yetti canıma tak etti. Ben diğer varlıkları çağıracağım. Şimdi kendinden hareket eder. Hah, geldiler bile, çağırmama gerek yok. Evet, geldiler. Ey cin, ben nasıl bu insanlardan kurtulabilirim? Kendine açılıp kapanmaya başlar böyle. Demek ki büyü yaparak. Tamam. <laughs> Hayır. Hayır. Sabah yapacağım. Onlar hiç farkında olmadan o büyüyü onlara göndereceğim. Takmayacağım. Şimdi uyuyakalır. Tamam yetti. Hadi girelim artık. Nasıl gireceğiz? Böyle. Kapıyı kırar. Ya hak. Bunlar böyle ben arkaya kaçar ikisi. Tamam tamam, korkmayın, gelin. Gelin, bir şey yok. Geliyoruz hadi. Ben önden gideceğim. Hayır, ben de geleceğim. Ben de. Ben de. Allah, ben de. Ay ne oluyor arkadaşlar? Özür dilerim. Ben de geleceğim. İyi o zaman hepimiz aynı anda girelim. Tamam. <laughs> Ay. Ben buradaki hiçbir şeye dokunmam, ben gidiyorum. Dur, dur, gidemezsin. Gidemezsin hiçbir yere. Bağırmayın, bağırmayın geri zekalılar. Ee, şey, bir bez falan aldık mı biz yanımıza ya? Hayır, te sen sağ ol canım kardeşimin, telefondan başka hiçbir şey almamışsın. Ne bileyim video çekerim diye. Hatta açayım dur. <gasps> Allah! Ne yapacağım? Telefonum çalıyor. Duyacak, duyacak. Uyuyakalır, bir anda kalkar. Ne oldu öyle? Kim yine beni rahatsız ediyor?
Bir yerler, yerler sallanmaya başlamıyor. Başlar. Ha, kapı sesini, sesini duydunuz mu? Ben, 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 ben duydum. Ben duydum. Kapıyı aç, kapıyı aç. Mert kapıyı aç. Kapı açılmıyor. Nasıl ya? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Tamam. Tamam, sakin olun. Birbirimize sığınacağız artık bu şekilde. Burada kalacağız. Bu gelir. Vazgeçtim. Girmeyeceğim hiçbir yere. Tamam. Tamam, sakin olun. Gelin. Gelin. Tamam. Şimdi burayı dağıtalım. Hayır, olmaz. Ne oluyor ya? O ne? Bu hepsi aynı anda da bağırırlar. Yeter! Yeter artık lan! Yeter! Allah. Bir dakika arkadaşlar. Yeter! Yeter! Yeter artık! Yeter! Büyü yapacağım. Ha, yeter artık lan! Yeter şimdi bu gözleri onların üstüne döker. Ya hak! Kaç! Kaç! Bir dakika. Aa arkadaşlar özür dilerim. Kaç! Yeter! Yeter! Salaklar. Salaklar. Şimdi görürsünüz. Diğer varlıklar geliyor. Tabii ki de olacak öyle şeyler. Ama siz şimdi görürsünüz. Hepsini buraya toplayacağım. Şimdi bundan böcek koyar içine. İnsan gözü koyar. Sonra büyücü gözü koyar. Pardon şey koç gözü. Kelle koyar. Bekleyelim. Şimdi süpürgeyle karıştırmaya başlar. Tamam. Şimdi bunu bardağa doldurmak kaldı. Nasıl dolduracağım? Hayır. Nasıl dolduracağım?
Olamaz. Olamaz, nasıl dolduracağım? Buldum. Bunun içine koyacağım. Pşş. Bunun içinden de bunun içine koyar. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Bu birazcık etrafa büyü saçsın. Ben de o sırada bunları şöyle dolabıma atayım. Şimdi gelin bakalım. Artık benle bulaşmayı, artık bana bulaşmayı kesin. Gerizekalı aptallar. Ben, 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 ben bir daha girmem. Ben girerim. Ne? Hayatta girmem. Ama gireceğiz. Gireceğiz. Tamam, girelim hadi. Büyücünün bütün eşyalarını alalım. Demek benim eşyalarımı alacaksınız. Yetti artık bu kadar. Şu kaçırır. Bu herhangi birisini al, şu bunu alsın. Ay bırak! İmdat! Yardım edin! Şimdi kapıyı kapatır, içeriden cin sesleri gelir. <laughs> İmdat! Kal bakalım orada. Ne yapacağız? Gitti. Maria gitti abi. Senin yüzünden oldu. Hep senin yüzünden Mert. Arkadaşımız gitti. Arkadaşımız gitti. Duyuyor musun? Sen demeyecektin. Tekrar gelelim diye demeyecektin. Tamam abicim, sakin ol. Abi ne diyorsun sen? Ne diyorsun? A- abi bu, bunlar ne? Sakın içme. Ama bunu bir şey iter böyle. Bardağı bir şey iktirir ya bu. İstemese de zar zor içer, tamam mı? Ama istemez. İstemeyerek içiyor şu an ama bir şey iktiriyor onu o bardağa. Abi, abi içmek istemiyorum. Biri iktiriyor, birisi oraya iktiriyor. Mert sen mi yapıyorsun? Ben nasıl yapayım? Ya abi ya a, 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 a.
İkimiz kaldık Mert. Ne yapacağız? B- bilmiyorum. Ama nasıl ayıltacağız? B- ben de bilmiyorum. Hayır ya, hayır ya. Beni de bir şey itiyor oraya doğru. Mert hayır. Mert hayır. Mert hayır dur. Mert gel buraya. Çeker Mert'i bu. Yürü Maria'yı kurtaracağız. Sonra da bunu kurtarırız. Dikkat et, dikkat. Bu kapı açılmıyor. Niye? Ben de bileyim. Bir dakika, bu dışarıda arkadaşlar sesler gelir, tamam mı? Ama bunu görmeyin. O ses nereden geldi? Bilmiyorum. Şimdi içeri atalım bunu. Yardım edin. İçeriden bağırır. Demek diğer kurbanım sizsiniz. <laughs> Biz size yardım etmeye geldik. Nasıl yani? Demek benim karnımı doyurmaya geldiniz. <laughs> Gel buraya. Şimdi bu bir anda ellerinden böyle büyüler çıkmaya başlar. O, o, o ne? Size özel bir büyü yapıyorum. Şimdi büyü onlara gider. A, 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 a.